...mantıklı düşüneceğini biliyorum. Rahatlaman Matar, çok önemli. sizi ıslatmak istiyorum. Pazarlık yapıyor. <laughs> Bak oğlumuz kırmızı tamam, arabayı çok tamam, seviyor. Tamam. Serdar. Tamam. Islat ıslat ama mikrofonumu çıkartın. Okey. Tamam. Oğlumuz kırmızı arabayı çok seviyor aşkım. Tamam. Bir dakika şimdi biraz tamam, sakin okay. olayım çünkü nabzım çok düseldi. Evet. Fena nabız yaptım şu anda. Tamam biraz sakinleşelim. Okey. Tamam. Tamam. Allahım. <laughs> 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 Arabayı alırsak ıslatacağım seni yani, onu söyleyeyim. Sağ ol Sevgili seyirciler. Gerçekten çok iyi yarıştılar. 14.000 puanla finale geldiler ve arabayı kazandılar. Ee, Levent, anahtarı getirir misiniz? Levent abi! ya ya ya! ya, ya. <laughs>